Hadi Ömer.
Arkadaşlar, kaktüs evreni bu videoyu görüyorsam çok tuhaf şeyler oldu he. Bak, oyuna bir girdim. Bu, bunu kaktüs evreni görmeli bak. Oyuna bir girdim. Ne silahlar geldi mi diye. Oha, bunlar ne? Arkadaşlar, oyuna bir girdim. Böyle bir görüntüyle karşılaştım ben bir anda. Bu kaktüs evrenini görüyorsam şanslıyım. Ve bunlar da ne yani? Merak ettim. He, silah takıyormuşuz. Peki bu ne? Bakalım ne olduklarına göstereceğim. Allah, ne, ne lan, iyi miyiz? What? Bu ne lan?
Ömer.
Silah mı takacağım? Bunu kaktüs evreni görüyorsa şaşırmıştır arkadaşlar. Ben şunları bir deneyeyim. Hepsi de bayağı farklı. Arkadaşlar, bunun kaktüs evreni filmi geliyor, görüyorsam çok şaşırmıştır.
Benim bardağı ışığı kapat.
Oyunda ilk defa güncelleme geldiğini görüyorum. Arkadaş, hiç böyle bir görüntüyle karşılaşmadım. Mesela şunda bir yenilik var. Bununla bu ikisi yoktu. Mesela diğerleri de vardı belki. Mesela şunlar da yoktu. Bu da yoktu. Bu yoktu. Bak, şunlarda da bir şey var. Bu da yoktu. Bu biraz tuhaf. Arkadaşlar, iyice tuhaf şeyler oldu. Oyuna hal oyun orijinal. Bir hala orijinal. Ha bak, kaktüs evreninde filmde görürsünüz. Bu şey. Şimdi arkadaşlar söyleyeceğim. Bunu kaktüs evreni inşallah görüyordur. Hadi görüşürüz. Abone olun he.